Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Adidas ayakkabısına bakacağız. Yürüyüş ve koşu ayakkabısı olan Ultra Boost All Terrain modelini inceleyeceğiz. Hemen şöyle çıkartıyorum tepeden. Her zamanki Ultra Boost kutusuyla geliyor. Arkadaşlar All Terrain modeli, yani dış şartlara daha dayanıklı, yağmura, çamura, kara daha dayanıklı bir ayakkabı oluyor. Üstündeki yapı buna göre güçlendirilmiş oluyor. Hemen şöyle kutusundan çıkartıyorum. Oh yeah. Sizlerle birlikte bakalım. Daha önceden incelemiştim Ultra Boost modelini. Fakat bu onlardan bir tık daha farklılık gösterdiği için buna da ayrı bir video yapmak istedim. Geçenlerde arkadaşlar Instagram'dan paylaşmıştım. Çok güzel bir indirim yakalamıştım. Adidas'ta normalde bin iki yüz lira olan fiyatı altı yüz liraya düşmüştü sadece elli saat için. yüzde elli indirim vardı Adidas'ın sitesinde. Oradan arkadaşlar altı yüz liraya temin edebildim. Çok güzel bir alışveriş oldu benim açımdan. Şu anda da yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz elli sekiz yüz lira fiyatları arasında, aşağıya link bırakırım. Almak istiyorsanız siteye bakabilirsiniz. Size uyuyorsa alabilirsiniz. Peki alacaksanız bu ayakkabıdan neler bekleyebilirsiniz? Yürüyüş ve gündelik kullanım açısından bakalım. Daha sonra ise koşu kısmına geçeriz. Gündelik kullanım için arkadaşlar birebir ve mükemmel bir ayakkabı. Gerçekten basketbol ayakkabıları dışında en sevdiğim modeller Ultra Boost ve Boost modelleri genel olarak. Basketbol ayakkabılarına gerçekten aşığım. Onun dışında böyle çılgınlar gibi almak istediğim sadece Adidas'ın bu Boost modelleri oluyor. Çok şıklar, çok rahatlar, dayanıklı, kaliteli, size harika bir his veren premium ayakkabılar kesinlikle. Altından başlayalım. Diğer bütün Ultra Boost modellerinde olduğu gibi bunda da Continental Spider Web denilen güzel çıkıntılandırılmış dış yapı mevcut. Bu dış şartlarda size her türlü desteği, bir tabandan beklediğiniz her türlü özelliği sunacaktır. Zaten Continental olması da ekstra kaliteli plastikten yapıldığını, ekstra kaliteli lastikten yapıldığını göstermiş oluyor bizlere. Yastıklaması zaten bu ayakkabıyı ayrı kılan ve isminde olan kısım Boost arkadaşlar yastıklaması. Ayağınızı içine sokar sokmaz bu ayakkabının mükemmel rahatlığı hissediyorsunuz. İnanılmaz rahat. Ayağınız sanki yastığın üstünde gibi hissedecek ve çok güzel de bir enerji geri dönüşü var. Çok güzel bir mix yapılmış bir yastıklamadan bekleyeceğiniz her şey burada mevcut. Hani hem gündelik giyimde hem de koşuda çok rahat ettiğim, çok mutlu eden bir yastıklama. Bu arkadaşlar basketbol ayakkabılarında da bayılıyorum bu yastıklamaya. İşte Crazy Explosive'ler olsun veya Harden'lar olsun aşırı hoşuma gidiyor. Beni çok rahat ettiriyor. Belki de piyasadaki en harika yastıklama teknolojisi diyebilirim. Üst kısmına geçiyorum. Prime Knit denilen bir bezvari, örgüvari üst kullanılmış. Bütün Ultra Boost'larda bu şekilde.
Nike'ın Flyknit yapısıyla birebir aynı diyebilirim. Ama bana Adidas'ın bu Primeknit'leri biraz daha kaliteli geliyor. Bilmiyorum, belki psikolojik bir şeydir. Daha kalın ve daha yoğun bir yapı olduğunu düşünüyorum. Burada arkadaşlar uncaged yapısı yok üstünde. Onun yerine ekstra kuvvetlendirilmiş böyle kartonvari üç çizgi içine kondurulmuş farklı bir yapı var. Yani normalde burada caged yapısı oluyor. Yani bir plastik katmanla ayağınız sabit tutuluyor. Burada ise o kaldırılmış. Fakat dikkatli baktığınızda görebiliyorsunuz. Primeknit yapıları Adidas'ın üç çizgi kısmında kuvvetlendirilmiş. Yani bu şekilde yine size destek de sunuyor. Ayrıca bağcık kısmındaki bu ekstra plastikler de size belli bir destek sunacaktır. Onun dışında genel olarak desteğe bakacak olursak arka kısımda topuk koruması, Ultra Boost yazısının bulunduğu topuk koruması, alt tarafta torsional sistem dediğimiz ayakkabıyı bir arada tutan sistem ve Primeknit'in biraz daha kalın yapısı size genel olarak destek sunacaktır gündelik yaşam için özellikle. Burada ise farklılık arkadaşlar bilek kısmı böyle adeta çorapvari çok harika bir bilek kısmı var ve üst kısmı da böyle yeşil yapılmış. Benim aşırı hoşuma gitti ve çok güzel bir his veriyor. Bileğinizde böyle çok tatlı bir destek hissediyorsunuz. Gündelik giyimde de bilek problemleri olanlar için çok harika bir seçenek diye düşünüyorum. Burada şu ön kısımdaki Adidas yazısıyla bu çorap kısmı ayrılmış. Bu tahminimce dış şartlarda giydiğiniz zaman ayakkabının içine taş girmesi veya herhangi bir pislik girmesi engellenmiş. Çünkü burası arkadaşlar bileğinize tamamen yapışacak ve herhangi bir şeyin içine girmesi pek mümkün olmayacak. Güzellik olarak bakarsak benim aldığım renk siyahlı yeşilli bir renkti. Benim çok hoşuma gitti. Üst kısmında şöyle yeşil detaylar, bağcık kısımlarındaki şu yeşil yine aynı şekilde plastikler, siyah beyaz yapı, arkadaki Ultra Boost yazısının böyle siyah çıkıntısı çok hoş, çok güzel. Kesinlikle şikayet edemem. Peki koşucu arkadaşlarım bundan ne bekleyebilir? Arkadaşlar düz koşu için çok ideal bir ayakkabı olduğunu düşünüyorum. Fakat böyle cross tarzı antrenmanlar yapıyorsanız, yani yana doğru yapacağınız hamleler çoğunlukta ise burada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü bu ayakkabının üstü her ne kadar çok rahat olsa da destek konusunda eksik kalabiliyor. Yana yapacağınız hamlelerde ayağınız biraz da dışarıda kalmış gibi hissettirecektir diye düşünüyorum. Çünkü bende bu şekilde oldu. Yani cross traininglere daha üst kısmı sağlam olan ayakkabıları tercih etmenizi tavsiye ederim. Bu açıdan da Pure Boost belki daha avantajlı olabilir sizler için. Onun dışında düz koşu yapıyorsanız hiç sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Çok rahat, çok dayanıklı ve sizi iyi hissettirecek, koşunuza katkı sağlayacak bir yapısı var. Bunun bilekli olması aynı şekilde harika, tatlı bir destek sunacaktır. Bileğinizi ısıtarak bilek sakatlıklarını engelleyeceğini düşünüyorum.
Tabii ki bir diğer artısı da kışın koşu yapan arkadaşlarım. Bu arkadaşlar üst kısım su geçirmez kesinlikle. Yani yağmur damlaları veya işte karda koşuyorsanız vesaire bu tarz sıkıntılar varsa ayağınız kesinlikle içeride kupkuru kalacaktır. Çorabınız ıslanmayacaktır. Bunu Adidas kendisi söylüyor. Denedim mi? <laughs> Ben denemedim şahsen. Çok kıyamıyorum yağmurda çamurda koşmaya. Ama arkadaşlar yağmur suyunu akıtan bir özelliğe sahip. Aynı zamanda akşamları parlayacak arka kısmı da var. Ayakkabı gayet sade ve bildiğimiz Ultra Boost yapısı. Tamamı ile bence gayet rahat ve herkesin tercih etmesi gereken bir ayakkabı. Ofisimde arkadaşım var, işte bana bir ayakkabı tavsiye et deyip duruyor arkadaşlar yürüyüş ayakkabısı olarak. Ben de sürekli Boost deyip duruyorum. Adam artık illallah etti. Ama gerçekten öyle, bu ayakkabıları aldığınız zaman diğer ayakkabılar size çok basit ve çok dandik gelecektir. Bunun rahatlığı, bunun şekli şemali gerçekten harika ve ayakta da çok iyi durduğunu söyleyebilirim. Bütün kombinlerinizde, bütün kıyafetlerinizde de güzel gidecektir. Kot pantolonlarınızdan şortlarınıza kadar her şeyin altına tercih edebilirsiniz. Gündelik hayatınızdan spor salonuna kadar her yerde giyebileceğinizi düşünüyorum. Genel olarak toplamak gerekirse kendi klasmanında top bir ayakkabı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Genel olarak Ultra Boost All Terrain hakkında her şeyden bahsettiğimizi düşünüyorum. Tüm açılarıyla ele aldığımızı düşünüyorum. Eğer hala sorularınız varsa aşağıya yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben de onları cevaplamaya çalışırım. Veya kullanmış olan arkadaşlarım varsa siz neler hissediyorsunuz? Aşağıda yine yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayakkabı Dahisi kanalına mutlaka abone olun. Bu tarz güzel içeriklerden ilk siz haberdar olun. Kendinize dikkat edin. Ayakkabı Dahisi bugünlük out.